Arka azı dişin ağrıyor ama çürük yok. Röntgende ve tomografide hiçbir şey görünmüyor. Diş hekimleri dişte problem yok demiş. Hala ağrıyor diyorsun. Belki de sorun dişinde değil. Çene kaslarınızdan biri olan masseter özellikle çene eklemi problemi yaşayan kişilerde çok çalışır ve fazla yük alır. Ve bu kasın içindeki tetik noktalar aynen büyük azı dişlerine vuran bir ağrıya sebep olabilir. Peki nasıl? Travel ve Simmons'un Miyofasiyel Ağrı kitabında bu durum şöyle açıklanmış. Masseter kasının yüzeyel lifindeki üst bölgedeki ağrılar üst büyük azı dişlerine ve maksiller sinüse yansıyabiliyor. Yani ağrılar burada hissedebiliyor. Masseter kasının yine yüzeyel lifinin alt bölgesinde olan ağrı ve tetik noktalar yine alt büyük azı dişlerimizde ağrı şeklinde görülebiliyor. Bir de bu masseter kasımızın derin bir lifi var. Bu da temporomandibular eklem, kulak ve kulak çınlaması gibi etkilere sebep olabiliyor. Bu yüzden dişin sağlammış gibi görünse de ağrı kas kaynaklı olabilir. Yani her diş ağrısı dişten kaynaklanmaz. Masseter kaynaklı ağrılar seni yanıltmasın.